Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel otur, ayakta kalma.
Sağ ol.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, fena değil. Aldınız mı Adnan'ı? Çıktı mı hastanede?
Ah çıktı, çıktı. Aldık eve götürdük paşamızı.
Çok şükür. Nasıl durumu? Bir aras falan kalmayacak değil mi inşallah?
Yok yok, doktorlar gayet iyi dedi.
Çok sevindim Hünkar.
Sağ ol. Ama bir iki santim yana gitseymiş. Allah Allah yüzümüze baktı.
Rabbim hiçbirinin acısını çektirmesin. Torunlarımızı, evlatlarımızı bize bağışlasın.
Amin.
Amin. Amin ne güzel bir kelime değil mi? Ne kadar da kolay söyleniyor. Biz amin deyip aradan çekiliyoruz. Bütün mesuliyeti Yaradan'a bırakıyoruz. Halbuki kul kendine hakim olmazsa, aklın yolunu şaşarsa, sağduyunun sesine kulak vermezse Yaradan ne yapsın?
Allah Ali rahmet. Demir aklın yolunu bulmayacak, ben sana söyleyeyim. Çünkü burnunun dikine gidiyor. Ne söylesem katiyen beni dinlemiyor.
Demir öyle de Yılmaz'la Müjgan farklı mı? Onlar da aynı. Hiçbiri bir tek laf dinlemiyor.
Biliyor musun, bütün Çukurova çalkalanıyormuş. Adnan Yılmaz Akkaya'nın oğlu diye. Nasıl olacak bu? Yani şimdi çıkıp bir tanesi gitse Yılmaz'a dese ki oğlunu ona mı vereceksin? Biri de gitse Demir'e dese ki sen koskoca ağasın, oğlunu düşmanına mı vereceksin? Al başına belayı. Yani bu insanlar yüzünden bu işin sonu kötüye varacak.
Evet, öyle de biz bu işi insanlara bırakmayacağız Hünkar. Onlara bırakırsak tabii kötüye varır. Bu çocuklar birbirine silah çekmeden bizim bunları bir araya getirip konuşturmamız lazım.
Nasıl yapacağız? Bu kadar şey olduktan sonra onları nasıl bir araya getireceğiz biz?
Yapacağız, buna mecburuz. Bunlar bir araya gelecek. Konuşmadan, tartışmadan, ortak bir yol bulmadan bu mesele nasıl çözülecek? Anlatacağız Hünkar. Adnan mucizevi bir şekilde bak kurtuldu. Bir daha böyle bir şey olursa ne yaparız diyeceğiz. Bu çocuklara bir zarar gelmeyeceğinin garantisi var mı diyeceğiz. Aynı masaya oturmaları icap ettiğini ne yapıp edip bunların kafasına sokacağız. Bunun başka bir yolu yok Hünkar. Bunları oturup konuşturmamız lazım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.